Benim astımım var, kronik astım. Bu yüzden korkularım biraz daha fazlalaştı yani. Dışarı çıkma şeyim yok. İnsanlarla kontağım, evde bile çocuğum var bir tane, ondan bile korkuyorum. Hani dışarıdaki mecburen bir alışverişe gidiyorum. Geri geliyorum. Bir şekilde korkular devam ediyor. Bir de ne zamana kadar sürecek?
Benim bir yaşlı babam var. Ben en çok onun için tedirginim. 85 yaşında. Evet, en çok onun için tedirginim. Onu tembihliyorum bir yerlere çıkmasın etmesin diye.
Benim de korkularım var. Tek yaşıyorum. Oğlumla gelinim var. Görüşemiyorum. Hep birlikteydik ama bu hastalıktan o kadar korkuyorum ki anlatamam. Dışarı bile çıkamıyorum. Hani bir şey olacak diye.
Ben de korkuyorum bu hastalıktan. Korkularım çok. Dışarı çıktığım zaman korkuyorum. Millete ters ters bakıyorum. Bir şeyleri varsa bana mı geçecek diye korkuyorum. Ölümden de her şeyden de.
Ben de bronşit olduğu için çok korkuyorum. Yalnızım evde. Az bir dışarı kadar çıksam gene geri geleyim, korkuyorum. 2 haftadan beri zaten grip vardı, öksürüyordum. Bugün gelmek zorunda kaldım. Ama korka korka geldim.
İnsanlara koronavirüsüne odaklandırıp da arkasında başka şeyler olduğunu söyleyenler var. Bunları duyunca da korkularımız çoğalıyor. Savaş çıkacak. Artık bilmiyorum, biz burada bir yabancı olarak kendi adıma daha çok korku, yabancılar adına korkum var. Burası benim memleketim değil. Bütün sınır kapılarını durdurdular, kapattılar. Kaçamıyorsunuz da.
Merhabalar, biraz önce bazı hastalarımın endişelerini sizinle paylaştım. Onların sorularının cevabını da vermek istiyorum. Genelde bize tabii ruhsal sorunları olan insanlar geliyor. Bu insanların endişeleri ve negatif düşünceleri çok daha fazla oluyor ama şu anda korona krizinde yalnız zaten gelen ruhsal sorunları olan hastaları görmüyoruz. Herhangi bir normal vatandaş da endişelenmeye başlıyor çünkü hepimiz çok büyük değişikliklerle ve sınırlanmalarla başa çıkmamız gerekiyor. Mesela insanlar diyor sınırların kapıları kapandı. Eğer burada vefat edersem, ölürsem ne olacak? Cenazem nereye gidecek? Ben gurbette, evdeki, Türkiye'deki veya herhangi başka bir ülkedeki ailemden uzak mezarlıkta gömülmek istemiyorum. Veya bazı insanlar hatta komplo teorilere başlıyor. Yani dışarıya çıkıyor, hiç kimse yok sokaklarda, olağanüstü bir durum gibi, sanki harp varmış veya başlayacakmış gibi veya onlara göçmen olarak Almanya'da zarar verilecekmiş gibi korkular yaşıyorlar.
Hepsi hep beraber bir ufak evde kalıyorsa anne baba çocuklar, orada da gerginlik yaşanabiliyor. Çocuklar çok sesli oluyor. Normalde insan bütün gün hep beraber bir arada olmaya da alışkın değil. İnsanlar dışarıya çıkamıyor, deşarj olamıyor, enerjilerini atamıyor. Onlar da sorun oluyor. Ayrıca tabii ki bu durum ne zaman bitecek? Tünelin sonundaki ışık ne zaman görünecek? Bu 2 hafta mı, 4 mü, 8 mi sürecek veya aylarca mı, yıllarca mı sürecek? Yani bunlar çok büyük stres yapıyor ve sağlıklı bağışıklık sistemi olan insanlara bile stres yaratabiliyor. Yani bu da tabii ki büyük bir sorun. Hele diyelim fiziksel hastalıkları olan, diyelim genç insanlar mesela astımı olan veya başka kronik hastalıkları olan da endişeleniyor. Onun için bizden hasta raporu isteyen insanlar da oluyor. Yurt dışındaki medyada koronavirüs bazıları hiç işlenmiyor veya yanlış bilgiler paylaşılıyor. Alman medyasına Almancaları yetersiz olduğu için de fazla dinlemiyorlar, bakamıyorlar. O da bilgi eksikliğinden de çok fazla gerginlik yaratıyor. Endişe, korku, içindeki huzursuzluk düşünceleri. Onun için ilaçlar da fazla kullanılıyor. Yani son zamanda daha çok sakinleştirici ilaçlar veya uykusuzluğu önleyici ilaçlar yazmamızı istiyor hastalar. Bütün bu sorunları yaşıyoruz. Biz şu anda çok grup tedavisinde insanların dertlerini dinliyoruz, çare arıyoruz, gevşeme egzersizleri yapıyoruz, sakinleştirmeye çalışıyoruz. Yani gerginlikleri azalsın ama lüzumsuz rahat da olmasınlar. Yani bu insanlar da var, bunlar hepsi yalan. Bize lüzumsuz kurallar veriyorlar, koronavirüs diye bir şey yok gibi düşünen insanlar da oluyor. Onlar da bu korona partilerini yapıyor. Yani o da stresli bir zaman içinde tepki, davranış tepkisi, yani inanmamak, komplo teorisine inanmak veya kendini karşıt bir şekilde, karşı gelecek bir şekilde davranmak. Bu sorular da oluyor. İnsanlar birbirinden kopuk oluyor. Biz kolektivist bir kültürde büyüdük. Genelde beraber olmak, iç içe olmak, beraber zaman geçirmek Çok önemli. İnsanlar yalnız olmayı öğrenmemiş oluyor. Kendi kendine zaman geçirmek çok zor oluyor. Yalnız yaşayan insanlar komşularından uzak kalıyor. Belki torunlarından uzak kalıyor. Ailelerine ziyarete gidemiyorlar. Yakınlarını göremiyorlar veya kendi yaşlıları hakkında endişeleniyorlar. O da çok büyük sorun. Bütün bunları konuşuyoruz genelde. İnsanlara yol, yön vermeye çalışıyoruz, bilgilendiriyoruz, sakinleştiriyoruz. En çok sorun insanların rutin hayatları sönmüş oluyor. Diyelim normalde camiye gidiyor veya Alevi derneğine gidiyor veya hafta sonları spor yapmak istiyor, onu yapamıyor. Bir sürü normalde onu rahatlatan ve iyi gelen sosyal aktiviteler yapan insanlar bunlardan uzak kalması gerekiyor. Düğünlerini, hafta sonları, eğlencelerini yapamıyorlar ve bunlar çok büyük yük oluyor. Bütün bu yeni durumlar güven kaybına sürüyor ve güven kaybı çok büyük. Bu güven kaybı istikrarsızlaştırma gibi hissediliyor. Destabilize oluyor insanlar. Herkes de farklı savunma mekanizmalarla bu olağanüstü duruma, sıra dışı duruma cevap veriyor. Bazısı durumu önemsizleştiriyor. Bazısı histriyonik bir şekilde durumu arttırıyor, gözünde büyütüyor, durumu kötüleştiriyor. İnsanlar hangi durumdaysa biz onu analize edip kişisel analizden sonra herkese nasıl ihtiyacı varsa öyle yardım etmeye çalışıyoruz. Bugünlük bu kadar. Size çok iyi bir akşam diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcaklı kalın, sağlıklı kalın. Münih'ten herkese selamlar, saygılar ve sevgiler. Doktor Elif Duygu Cindik-Herbrüggen.